Merhabalar, takip ediyorsanız gündemi, Microsoft yine güncelleme faciasıyla gündemde. Bu sefer konu SSD. 13 Ağustos'ta gelen güncelleme ile beraber bazı SSD'ler, hatta söylenene göre bazı hard diskler belli bir iş yükü, dosya yükü altında kaldıklarında 50 GB'ın üzerinde bir veri transferi vesaire olduğunda sistemden siliniyormuş aniden ve Windows'u yeniden, bilgisayarı yeniden başlatınca gelen de var, gelmeyen de var. Veri kaybı da söz konusu oluyor dolayısıyla. Şu anda gündemimiz bu. Hala ayın 25'i oldu, bir açıklama var ama çözüm yok. Açıklama da öyle açıklama sayılmaz. Çünkü kimse ne olduğunu net olarak söylemiyor. Bu vesileyle aslında size güncellemelerle ilgili bilgi vereceğim. Eğer ki sorunlu bir güncelleme ortaya çıkarsa ilk yapmanız gereken şey onun bu kodunu bulmak. Çünkü bunu bulduktan sonra güncellemeyi bilgisayarınızdan silebiliyorsunuz. Burada da işte şu 13 Ağustos'ta çıkan bu KB506 3878'den sonra SSD'lerde, başta SSD'lerde olmak üzere sorunlar çıkıyor. Bir sürü teori var ortada. İşte şundan oluyor, bundan oluyor, sadece Phison kontrolcülerde oluyor vesaire vesaire diye. Phison'da evet var böyle bir sorun, Microsoft'la çalışıyoruz diyor ama görünen o ki sadece Phison'da olmuyor. Hatta bazıları işte hard diskte de olduğunu söylemiş. Microsoft'un sitesinde zaten görebiliyoruz bunların ne işe yaradıklarını, ne yaptıklarını burada yazıyor. Burada şöyle bir durum var. Evet, bunları silebiliyoruz sistemden. Şimdi ben bunu kaldırdığımda evet belki SSD ile ilgili sorunlarım çözülecek ama güvenlik sorunları, çözdüğü güvenlik sorunları açık kalacak bu sefer. Yani aslında bu ideal bir çözüm de sayılmaz. Buna alternatif olarak deniyor ki işte bilgisayarınıza bunu kurun. Sonuçta güvenlik güncellemesi ama 50 GB'lık veya işte o civarda yoğun dosya transferi yapmayın bir süre. Şimdi bu çok salakça bir çözüm. Öncelikle insanların hani bilgisayarları nasıl kullanacağının kontrolü bu kadar da hani elinizde olmayabilir. Bir dosyayı transfer edebilirsiniz. Dalgınlıkla da yapabilirsiniz. İşiniz odur. Dosya büyüktür. Ne yapacaksınız? Böyle bir tavsiye olmaz. Bu sorun çözülecek. Ama işte 13'ünden beri insanlar bunları raporluyorlar. İşte benimki de gitti. Benim SSD'm de bozuldu bir şekilde. Veriyle ilgili sorun olduğu için şu ana kadar çözülmemesi büyük skandal. Ve dediğim gibi biz tam olarak neyin bozuk olduğunu da bilmiyoruz. Sadece teoriler var. Bu arada belki merak edenleriniz vardır, Phison kontrolcüsü nedir diye. Bakın şöyle göstereyim size. İşte Phison bu. M2 SSD kontrolcüsü. Bu benim bozuk M2'm. Bundan mı kaynaklanıyor bilmiyoruz. Şimdilik Phison gözüküyor ama başkaları da etkilenmiş olabilir. Sonuç itibariyle saatli bomba. Evet, görünüşe göre yoğun veri transferi yapmadığınız sürece tetiklenmiyor ama işte o yoğunluk nedir? Gerçekten söylendiği gibi 50 GB'ın işte üstünde oluyordur da altında olmuyor mudur? Bunlar birazcık deneme yanılma yoluyla ortaya çıkan şeyler, Microsoft açıklama yapmadığı için. Ama bu olay artık büyüdü. Herhalde kısa süre sonra artık bir çözüm gelir. Ama ben size genel olarak hani böyle sorunlu update'leri nasıl sileceğinizi göstereceğim. Çok kolay. Öncelikle sisteme giriyorsunuz ve Windows Update'e basıyorsunuz. Burada güncelleştirme geçmişi var. Ona basıyorsunuz ve az önceki kodu bulmanız gerekiyor. İşte bakın bizimki orada. Daha sonra aynı sayfanın altında güncelleştirmeleri kaldır var. Ona basıyorsunuz. Yine kodu buluyorsunuz. Bizimkisi bakın en aşağıda KB506 38 78. Yanında kaldır yazıyor. Ona basıyorsunuz. Kaldıra tıklıyorsunuz ve beklemeye başlıyorsunuz. Bir süre bekledikten sonra zaten ekranda bu sefer bilgisayarı yeniden başlatmanızı söyleyen bir uyarı çıkacak. Şöyle bakalım. Evet. Buna basınca bilgisayar yeniden başlıyor ve kaldırılma tamamlanıyor. Ek olarak ne yapabilirsiniz? Mesela en son güncelleştirmeleri kullanıma hazır olur olmaz alın seçeneğini kapatabilirsiniz. Böylelikle potansiyel sorunlu bir güncellemeyi siz daha sonra alırsınız. En azından etrafa bakarsınız yani bir sorun var mı diye. Yoksa sonradan siz kendiniz tetikleyerek de bu güncellemeleri alabilirsiniz. Bir de duraklatma meselesi var. Güncelleştirmeleri bakın denetleye basıyorum şu an denetliyor. Ama duraklatabilirim de orada süresi var. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta neyse. Bu şunu da engelliyor. Mesela şu anda biz bir güncellemeyi sildik bilgisayardan. Onu tekrar geri yükleyebilir. İşte bu onu da yüklemesine engel oluyor. Microsoft sorunu çözdüğünde tekrar eski haline getirebilirsiniz bu ayarı. Şimdi bu sorun çözülür illaki, çok önemli bir şey çünkü, ama yarın yenisi çıkar. Dolayısıyla burada şuna karar vermek gerekiyor. Güncelleştirmeler otomatik olarak insin kurulsun mu yoksa ben mi yapayım? Microsoft'un salı güncelleştirmeleri zaten meşhurdur. İşte o salı günleri güncelleştirme yapmak yerine bir bakarsınız etrafa, hani bir sorun var mı? Yok, bağıran çağıran yoksa, yandım Allah diyen yoksa o zaman kendiniz kurarsınız. Ama zordur takip etmek, kabul ediyorum. O yüzden otomatik kurmak işimize geliyor. Bir yandan da önemli açıklar kapanabildiği için bunların yapılması lazım. Yani kesinlikle şeye karşıyım. Yani bazı insanlar var, ben asla güncellemiyorum, tamamen kapatıyorum diyenler var. Bu yanlış. Kesinlikle böyle yapılmaması lazım. Ama Microsoft'un da tabii ki 2025 yılında SSD gibi, yani veriye doğrudan, hani veriyi saklanan yeri bozacak güncelleştirme nasıl yayınlayabiliyor? O ayrı bir konu. Bu bir sıkıntı, işte bunları yaptığı için insanlar da ben güncelleştirme yapmak istemiyorum diyorlar haklı olarak. Ama yine de güncelleştirmelerin yapılması gerekiyor. Bu bize sadece şunu gösteriyor. SSD'lerle ilgili size genel bir uyarı yapayım. Gerek böyle bir güncellemeden olabilir, gerek SSD'nin kendi narinliğinden olabilir. Bir şeyler başınıza gelirse veri kaybı oluyor tabii ki. O yüzden benim size tavsiyem mutlaka yedekli çalışın. Hani oyun dosyalarım var M2'de diyorsanız oyununuz gider, save'ler bulutta zaten oyunu bir daha indirirsiniz. Bu çok dert değil ama gigabaytlarca çekim yapmışsınızdır. M2 SSD'de saklıyorsunuzdur. Gitti işte, bir daha mı çekeceksiniz? Bunları harici bilgisayarınızın dışında duran bir depolama aracında tutun. Bu bir NAS da olabilir. USB 3'ten 4'ten bağladığınız harici bir hard disk de olabilir. Bulut da olabilir tabii.
Ama bilgisayarınızdan başka bir yerde bir yedeği olsun. Ben harici şeyler istemiyorum diyorsanız o zaman bilgisayarınızın içinde bir tane yine depolama maksatlı hard disk bulundurabilirsiniz. Oyunlar, programlar hızlı açılsın istediğiniz her şey M2'de kalıcı olarak durabilir. Ama işte silindiğinde ya da başına bir iş geldiğinde geri alamayacağınız şeyler için ben size harici depolama öneririm. Ve bu depolama mekanik diskten oluşursa daha iyi olur bence. Bu bölüm bu kadardı. Beni takip etmek ve içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Eğer beğendiyseniz bölümü beğene basabilirsiniz ve katıldan isterseniz destek de olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.